Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Geciktiniz.
Raporu inceleme fırsatı buldunuz mu? Değerlendirmenizi merak ediyoruz.
Benim değerlendirmeme göre bu rapor buraya ait.
Bizi şov yapmak için mi bir saat beklettiniz?
Raporun çöp olmasının en önemli nedeni bu bakış açısı işte. Orta Doğu'yu anlamak istiyorsanız zamanı sorun etmemeniz gerektiğini öğrenmeniz lazım.
Biz Orta Doğu'yu anlamak değil, adam etmek istiyoruz.
Bunun için önce senin adam olman lazım.
Benim bu saçmalıkları dinleyecek vaktim yok.
Otur yerine. Lütfen oturun. Bölge konusundaki birikimleriniz bizim için ne kadar kıymetli olsa bile size ülkemizde misafir olduğunuzu hatırlatmak isterim. Burada bize katkı sağlamanızı bekliyoruz. Küstahlık etmenizi değil.
Bu benim bugüne kadar gördüğüm en aptalca projeksiyon. Bir kere Türkiye'de 10 milyon Şii var zannediyorsunuz. Türkiye'deki Alevilerle İran'daki Şiilerin hiçbir ortak yanı yok. Hatta birbirlerine taban tabana zıt diyebiliriz. Türkiye'deki Kürtlerin Türklerle ayrışacağını öngörmüşsünüz. Fakat en önemli şey bu değerlendirmede yok.
Türkiye Kürtleriyle Türklerin mezhepleri ayrı zannediyorsunuz. Şafilik ve Hanefilik Sünni mezhebinin iki farklı yorumu. Siz bunu Protestanlık ve Katoliklik arasındaki farkla paralel yorumlamışsınız. Fakat böyle büyük bir fark yok.
Bu küçük yorumlardan büyük farklar ortaya çıkar. Ayrıca biz ayrışmanın etnik temelli olacağını düşünüyoruz.
En büyük hatanız da bu. Orta Doğu'da etnik bilinçle dinsel bilinç iç içe geçmiş durumdadır. Ama seçim yapmak gerektiğinde her zaman dini parametreyi ön plana koymak gerekir. Siz Suriye ve Irak'taki Arapları bir araya getirebildiniz mi? Bazı bile 50 yıldır bir araya getiremedi.
Ancak biz Kürtlerin Suriye ve Irak'tan ayrılacağını öngörüyoruz. Bölgede bir Kürt devleti kurulması kaçınılmaz.
Böyle bir şey olursa bu devletin uzun bir süre size bağlı kalacağını sanmanız iyimser bir bakış. Benim tahminime göre böyle bir durumda burası tamamıyla Türkiye'nin nüfus alanı olur. İstanbul 5 yılda ne kadar değişmiş?
Efendim siz hiç değişmemişsiniz. Eve mi geçelim önce?
Yok. Adaş'a bir uğrayalım. Geldiğimizi herkese bir duyursun.
Efendim anneniz bekliyor.
Annelerin kaderi bu. Hayatları hep böyle evlat beklemekle geçer.
Efendim, Mete Bey geldi.
Ne diyorsun oğlum sen? Başına güneş mi geçti?
Beni özlemişsin diye duydum. Kalktım geldim adaş. <laughs>
Niye haber vermedin? Karşılardık.
Yaşlanmışsın. Eskiden haber vermeme gerek kalmazdı. Sen haber alırdın.
Bizim gücümüz Amerika'ya kadar ulaşmıyor. Bölgeyle sınırlı.
Öyle deme adaş. Amerikalıların Polat Alemdar'dan sonra bana en çok sordukları adam sensin.
Türkiye'ye döndüğünden haberleri var mı?
Haber verirsin diye sana geldim işte.
Onların prensi Polat Alemdar. Haberleri olsun istiyorsan ona gideceksin.
Onu da taziye vermeye gideceğim.
Senin yerinde olsam kimseye bulaşmam. Köşemde otururum. Memlekete dönebilmek için çok bekledin. Bu fırsatı harcama.
Beklediğime değdi. Merak etme. Artık benim sıram.
Amerikalılara güveniyorsun. Ama Gladio operasyonunu yaptırdıktan sonra seni Türkiye'de bile tutamadılar.
Amerikalıları boş ver. Ben buraya ülkeyi devralmaya geldim. Yakında çok büyük şeyler olacak. Benimle misin, değil misin?
Efendim, beklediğiniz misafir geldi.
Gelsin. Dönmene kim müsaade etti?
Annemin durumu iyi değil efendim. Gelmek zorundayım.
24 saatim var. İşini bitir, geri dön.
Hastalığı ağır. İşim uzun sürebilir. İhtiyarları biraz oyalamanız gerekecek.
24 saatten fazla bir şey yapamam Mete.
Bakarsınız 24 saatte her şey değişir.